Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yayınladığı Green's Channel Influencer Arc Episode biri izliyoruz. Evet, Green de dayanamayıp artık YouTuber evrelerine girmiş arkadaşlar. Yeni mikrofon aldım. Umarım sesi iyi iletiyordur. Umarım iletiyordur. Ben bilmiyorum ya. Mikrofon çok hızlı geldi. Çok mutluyum ama ben vakit bulamıyorum. Kafayı yemek üzereyim cidden. Yani ne kadar çok video çekmek isteyip ama çekemediğimi bilseniz var ya. Neyse. Hemen izleyelim. Bakalım. Aman Allah'ım, çok çok sesli. Lan telefonu aldı, direkt videoya başladılar. İyiymiş. Google'la basketbol oynamaları dışında hiçbir sıkıntı yok. İyiymiş. Kameraman kim? Biraz kötü çekiyor. Biraz yamuk yumuk geldi bana video. Bayağı güzelmiş yalnız. Aman Allah'ım. O çekicin hala ne iş var? Onu en son virüsten kurtulmak için kullanıyorduk. Bunların hepsi sanırım fark. Aa, neden Alan Becker'ın mouse'unu aldın? Alan Becker bu olan bitenden haberi var mı? İyiymiş. Bayağı güzel. Evet, spor, aman Allah'ım, telefon yere düştü. <laughs> Sportif videolar bayağı izleniyor. O ne, niye kötü bir surat çizdin? Evet, bayağı eğlenceli gözüküyor yaptıkları şey. Acaba abone kasıyor mu bu yaptıklarından? Çok merak ediyorum. Evet, bayağı havalıymış. Kırmızılı kameraman. Ya şeyi açtı, editör programını, evet. Bize küçük e, şeyler gösterecek. <laughs> Abi çok havalı. Evet, editlerin nasıl yapıldığını buradan e, küçük şeylerle görebilirsiniz. Biraz zaman alan uğraştırıcı şeyler arkadaşlar. Ben bu kadar detaya girmiyorum ama girmek lazım. Ve hiçbir video bu kadar hızlı yüklenmiyor. Onu da söyleyeyim. Göremiyoruz dostum. Evet, YouTube YouTube'a yükleyip kendimiz izlemeliyiz değil mi? Aynen. <laughs> Peki Alan Becker'dan izin aldınız mı bunun için? Ha, ne güzel. Aman Allah'ım, neler yazıyorsunuz öyle. İyiymiş. <laughs> Green Stick Fruit, e, Wild Trick Shots.
Evet, bayağı güzel. Umarım e, izlenirsin. E, yani umarım izlenirsin, güzel şeyler olur. Ha, burada e, yeşil ekranlı sahneleri öğreniyor. Bayağı havalıymış. Aman Allah'ım. Çocuklar işte niye bu... Aa, arkada şehir üretiyorlar. <laughs> Bunlar işi biraz fazla ciddiye almaya başladı. Evet, e, ilk şey yaparken e, bu kadar şey yapmayın arkadaşlar. Evet, bayağı havalı şeyler yaptınız. Tebrik ederim size. Size kim öğretti bunları? Kesin hepsini Alan Becker'dan gördünüz. Adam yedi yirmi dört e, şeylerle uğraşıyor. Bayağı havalı. Bayağı havalı. Demek bütün film sahneleri böyle yapılıyor. Aslında hiçbir şey olduğu yok ama oluyormuş gibi gözüküyor. Lan bu uygulama ne kadar karışık. Benim kullandığım daha e, basit. Ben şey kullanıyorum. CapCut da, daha kolay, daha kullanışlı. Siz film yaptınız. Aa hayır, programlarını arkadaşlar her zaman projenizi kaydetmeyi unutmayın. Her zaman. Bir hata gelir ve bütün emeğiniz boşa gider. Bayağı uzun sürecek bu seferki. Evet. Çünkü çok uzun bir şey yaptınız. <laughs> O öyle çalışmıyor dostum. <laughs> Ciddi ciddi orada beş saat bekliyorlar. Aa, iyiymiş. Benim neden etrafından kıvılcım falan çıkıyor? Evet, uygulama sizi uyarmıştı. Uygulama sizi uyardı, dinlemediniz. Uygulama dedi ki program yavaş çalışıyor falan bir şeyler dedi. Gene aynı sonuç olmayacak mı? Yeterince düzelttiğinizi sanmıyorum.
Bayağı havalı, güzel. Aa, iki tane abonesi olmuş. Kesin arkadaşları abone oldu. Oo, o videoya neler oluyor? Bir şeyler oluyor. Sen niye kendi kendine oynamaya başladın dostum? Video bir anda canlanırsa gülerim var ya. Siz beni geride bıraktınız. Ben de şimdi sizi geride bırakacağım falan. Evet, evet. Biraz, biraz bir şeyler oluyor. Ne? Bu ne? Yeşili, hayatının hatasını yaptın dostum. Hayatının hatasını yaptın canım. Kimse bu olan biteni görmüyor mu? Oo, evet, evet. Beni kullanıp daha iyi bir versiyon oluşturdunuz. Tebrik ederim. Videoyu şansınız varken silmeniz gerekirdi. Ne yaptığını pek anlamış değilim. Biraz sinirli değil mi? Evet, tahmin etmiştim, sinirli. Abi videoyla da savaşılmaz ki ya. Cidden komik yani. Videodaki savaş sahnelerini kullanarak onları mahvediyor abi, çok iyi. <laughs> Ve kendini besleyecek. Eklentilerle kendini besliyor, olamaz. Alan Becker size çok kızacak. Abi çok iyi. <laughs> Aa, çok iyi olmuş. Böyle bir şeyle savaşmanız mümkün değil canlarım. Yani savaşçı olduğunuzu biliyorum. Kendini çoğalttı. Oo. O da malzemeleri alıyor. Oo, bayağı havalısın. Green, bu işleri güzel öğrenmişsin. Ne güzel baş aşağı üstü de duruyor. Edit programının içinde savaş dönecek. Bayağı havalı. Videoyu anlayabiliyorum. Sonuçta ona geride bırakıp daha iyisini yaptılar ve bu çok üzücü bir şey. Aklıma arabalar geldi biliyor musunuz? Ee, o yaşlı bunak araba çok güzel şeyler yapmak üzereymiş. Sonra bir kaza geçirip eskiyor ve onu yarı yolda bırakıyorlar. Bu öyle bir şey yaşamadı ama sırf eski püskü olduğu için onu reddettiler ve sinirli olması gayet normal. O ilk baştaki alkışı da çok iyi. Çok iyi. Cidden çok iyi. Beni kullanıp daha iyi bir versiyonumla milyoner olmaya çalışıyorsun.
Çok ilginç bir savaş yalnız. Daha önce gördüklerimizden daha farklı. Ve aynı zamanda çok kafa karıştırıcı. Çünkü ben Adobe Premiere'i hiç bilmiyorum. Ama Allah'ım, onun ne olduğunu biliyorum ama. Aa, dostum o kadar şey... Oo, oo, anladım, açsın. Birileri seni beslememiş yeterince. Aa, merhaba Turuncu Kral. Merhaba Turuncu Kral Junior iki. Çok geç kaldığınızı biliyorsunuzdur umarım. Evet, bayağı tehlikeli. Ha, tabii o kadar kolay olacağını sanıyorsunuz değil mi? Adamı bu kadar güçlü olmasına izin verin. Sonra onu geri dönüşüm kutusuna atmaya çalışın. Aa, geri dönüşüm kutusunu kendilerine getiriyorlar. Abi çok iyi. Eklentiler malzemelerle savaşıyor. Bayağı havalı. Bu bir an... Aa, onları durdurdu. Fark etmemişim. <laughs> Bir an sarılacak sandım. Neden öyle bir şey düşündüm bilmiyorum. Çocuklar, bunun çözümü savaş değil. Bir oturup konuşun. Oturup konuşun. Yo, bu kadar kolay yendiğimizi düşünmüyorum. Mümkün değil. Aa. Geri dönüşüm kutusuna giden hiçbir şey tamamıyla silinmiyor. Minecraft'ı hatırlıyor musun? Minecraft silmeye çalışmıştın. Çok ilginç. Sen bizim yeşilimizsin değil mi? Bir sıkıntı yok. Dostum. Hey, bu havalı. Evet. Çok güzel değil mi? Ben onun gittiğine inanmıyorum. Zaten birinci bölüm olarak geçiriyor. Aa, inanmıyorum. <laughs> Aa, çok iyi. Ee, yaptıkları videolar da burada. Bunları da hemen izleyelim. Aa, cidden Green Stick Figure lan. Dur dur. Bunu da bakmamız gerekiyor. Abi çok iyi ya. Ee, şey yok. Ee, burada olan fotoğrafın adını unuttum şu anda. Ondan yok. Yaptıkları videoları yayınlamaları da çok havalı olmuş. Bunları hemen izleyeceğiz. Bu arada ben şahsen bu kanalın şey olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle Yeşil'i seslendiren bir kişi yok. Yeşil'i yöneten kişi diyelim o zaman. Bu Yeşil'i yöneten kişinin kanalı olması lazım ve çok havalı abi. Ya çocuk, adam neyse artık iki tanecik video ile iki yüz on dört bin abone kazanmış. Aa, hemen izleyelim bunları. Hemen izliyoruz.
Merhaba dostlar. Evet. Bayağı güzel, havalı. Bunu gerçi izlememiş miydik? Olsun, yine izleyelim. Bir şey olmaz. Bu editlenmiş versiyonu. Biz e, editlenmemiş halini görmüştük. O yüzden biraz karman çormandı etraf. Evet, bu arada dediğim gibi o e, elindeki çekici görmek bayağı havalıydı. Abi çok iyi. Seri hiç fena değil ama ben şahsen o videonun gittiğini düşünmüyorum aynı zamanda. Evet. Green e, bence oyun oynasa daha fazla izleyeni olurdu ama spora yönelmiş. Spor belli bir yere kadar spor ya. Spor belli bir yere kadar, bilmiyorum. Ben pek spor takip etmediğim için belli bir kitlesi var, ondan sonra yok. Bayağı havalı olmuş. Ve bitti. Hemen bunu izliyoruz çünkü doğru düzgün göremedik. Oo! Green! Bu ne? Godzilla mı oldum burada? Abi biraz amatörce olmuş bazı şeyler. Çok ilginç. Bayağı havalı olmuş bu arada. İkinci geri dönüş o durdurmaya mı çalışacak? Abi bayağı havalı olmuş. Bunu nasıl yapmışlar çok merak ediyorum. Oo, oo, zavallı, zavallı ikinci ikinci geri dönüş. Aa! Umarım iyidir. Tamam, iyi olmasına çok sevindim. Ne oldu? Evet, bayağı güzelmiş. <laughs> Ay abi çok iyi olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın Green's Channel Influencer Arc Episode biri izledik. Gerçekten çok güzel olmuş. Kanalında daha önce görmediğimiz çeşit bir videoydu ama gerçekten çok güzel bir konsept olmuş. <laughs> Neden çöp adamlar her seferinde bir şekilde bir şeyleri kırmanın yolunu buluyor? Ben çok merak ediyorum. Yani bir gün bile uslu sakin oturamıyorlar. Ah, ama vaktim daralıyor. Çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Çok güzel olmuş. Bir sonraki bölümü iple çekiyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamışsınız. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.